Ee, yolumuza çıktık. Ee, bir Yalova'ya doğru bir tane şelale var. Oraya doğru gitmek gibi bir düşüncem var. Ya hava da çok kötü, yağmur da yağacak gibi. O yüzden aslında çok gitmek istemiyorum da. Ya bir saatlik bir yol mesafe aslında. Belki gidebilirim diye düşün-, düşünüyorum ya şu an. Neyse şu yolları geçelim. Şehir içinden bir çıkalım. Ben tekrardan kamerayı, kayıtları açacağım. Birazdan görüşmek üzere. Ha bu arada bir beğeni atıp bir abone olursanız çok sevinirim. Bu benim kanalımın gelişmesi için, gelişebilmesi için çok önemli. En azından abone çok önemli. Herkese çok teşekkürler. Gerçekten hani hiç trafiğimiz hiç azalmıyor. Yani hiç gram azalmıyor. Hani alakasız yerde yolcu indiren, yola sağına soluna bakmadan çıkan, gitmeyi bilmeyen, gidemeyen, yani her şey var yani. Yani gerçekten hiçbir eksiğimiz yok. Gerçekten çok kötü bir trafik. Yani şu anda İstanbul trafiğinin, yani şu an Pendik Tuzla önündeyim. Yani gerçekten içindeyiz. Allah'tan motorumuz var altımızda. Böyle yavaş yavaş tıngır tıngır gidiyoruz. O bizi en azından rahatlatıyor. Gerçekten motorun olması bizi rahatlatıyor ya. Yani bizim için büyük bir şans yani. Bilmiyorum ama ya hava berbat şu an. Ee, Gebze'ye doğru geliyorum. Muhtemelen Eskihisar'la ge-, geçeceğim. Vapurla geçeceğim yani şey, e, Yalova tarafına. Yani öyle düşünüyorum şu an için. Umarım yani iyi olur. Yani inşallah yağmura falan yakalanmayız. Yani gerçi bir adventure'ımız olsaydı gerçi daha rahat gezer ederdik ama olsun yani sonuçta yani o da motor, bu da motor. O biraz daha rahat, e, bu <laughs> biraz daha yorucu ama olsun. Yani sonuçta en güzel motor insanın kendi motoru. Kim, kim ne diyorsa hiç umursamayın. Hiç, hiç gerek yok. Yani bir iki yüz elli N K'mız <laughs> da olabilirdi yani şimdi. Bu arada N K'yı da severim yani. Gençlerin ilgi odağı, gençlerin kurtarıcısı. yetmiş bin liraya iki bin yirmi dört model N K yetmiş bin lira ikinci elde. Çok düşük piyasası, çok aşırı derecede düşük yani. Çok üzücü bir durum. Yani sıfır motoru sıfır alanlar için gerçekten üzücü bir durum bu ya. Hani hiç hoş değil. Yani motor ben de sıfır aldım. Benim motorum da bir Çin motoru. Ama şu an ikinci ellerine baktığım zaman en azından hani ettiği fiyatı, piyasa değeri yüz kırk yüz elli bin lira ediyor ikinci eli. Ben aldım zaten yüz elli elli dokuz ama öyle bir şey aldım. Ha, şu an satar mıyım? Ben şu anda hayatta satmayı düşünmüyorum. Ha, şöyle bir şey olursa, e, seneye bunun yanına şey alabilirim bir tane. Xpulse Hero iki yüz on seneye gelirse eğer, o da tabii ki. Gelirse bakacağız.
Evet, Eskihisar'a doğru yaklaşıyoruz. Az kaldı. Bir üç beş dakikalık bir mesafe kaldı. Yani çok da sürmez yani. E, motorla da ilk kez yine şey yapacağım ha, Eskihisar'a gideceğim. Ya bugün hep İlker'in günü gibi sayılır. Ama bir şey söyleyeyim mi? Şu e, Gebze tarafından geçerken ya e, o kadar fazla ki hava kirliliği ya. Gerçekten çok fazla ya. Aşırı derecede ya. Hani okey, sanayi Türkiye için üretim çok önemli. Hani e, buna kimse bir şey diyemez ama firmaların, fabrikaların şu e, egzoz baca çıkışlarına filtre takması yani Türkiye'nin insan sağlığı için gerçekten çok önemli. Adamın ciğeri solar burada ya. Gerçekten diyorum. O kadar beter bir şey kokusu var. Gaz kokusu var. Yani kötü bir koku var. Ve onun sebebi de hani Sarkosan muhtemelen. Yani çünkü oradaki en büyük, en bildiğim e, yani fabrika o. E, bakır işleyen, bakır üreten, yani üreten değil de bakırı işleyen diyeyim daha doğrusu. Hani odur diye tahmin ediyorum. Yani Gebze'nin yarısı <laughs> gibi bir şey yani. Ama sağ olsunlar ama bu ülkede üretim yapıyorlar en azından. Bu önemli bir şey. Avrupa'da ve Amerika'da değerleri var. Ona, o bakımdan da çok saygı duyuyorum. Kesinlikle bir şey diyemem. Ama bir baca şeyine bir çözüm bulsak kral <laughs> mükemmel olur ya. İçimiz yanıyor burada. Neyse şimdi feribotta ben tekrardan açarım kamerayı. Şimdilik yine görüşürüz. Bakın bir ödeyelim ne kadar olmuş. Kolay gelsin. Hocam gidiş geliş. Gidiş dönüş. dört yüz doksan lira. Evet. Hiç de sevmediğim bir çıkış yani. Aralara bir yerlere çek dediğin yer yok zaten ama. Neyse şimdi tekrardan başlatacağım. Buradan çıkış yapacağız da. Bu şeyi çok sevmiyorum ya. İnsan kalabalığı, insan engelmesi var ya çok fazla. Şimdi çıkış ne tarafta onu bir göreyim ben. Düz karşıya mı gidiyoruz? Ama hatırlamıyorum ki, çok uzun zaman oldu ya. Neyse takip edeceğiz araçlar artık. Hadi bakalım çıkışımızı yapıyoruz. Oh be, sonunda çıkış yaptık şu vapurdan ya. Vallahi biraz serinledim ya. Montun içliğini taktım. Hava bugün serin diye biraz. Ama şu an aşırı derece terledim.
Montumuzu da kapatalım da. Oh be, müziğimizi de açtık. Geze geze gidiyoruz. Ufak bir tur yapalım. Bakalım, gezelim. Aslında bir şey söyleyeyim, motor sürmelik için tam elverişli hava koşulları sağlanmış durumda şu an. Yağmur yağmadığı sürece hani hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yalnız şey e, hava çok da sıcak değil ya. Gerçekten. Müziğimiz açık. Yol güzel, hava güzel. Allah'ım sana şükürler olsun. Gerekirse sonradan kırparız direkt. Şu itemizden bir petrol alayım. Kolay gelsin. Dolduralım hocam. Yola doğru çıktık. Ortalama dört yüz seksen liralık bir yakıt aldım. İçinde de zaten varmış biraz. Ee, bu arada rüzgar gerçekten çok esiyor ya şu an. Hani görünmüyor rüzgar ama hava akımı demek ki fazla, bilmiyorum yani. Hani sırf motordan <laughs> kaynaklı da olduğunu sanmıyorum ama düz devam ediyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz ya. O neymiş öyle ya? Nasıl bir ses geliyordu öyle? Anlayamadım hiç ne olduğunu. Dışarıda da öyle ekşi ekşi bir koku var ki geliyor direkt. Vallahi ciğerim yandı ya. Yemin ediyorum ya. Bu neymiş ya? Eh, ne yapayım? Bok mu işliyorsunuz? Ne işliyorsunuz anlamadım ki. Bir kilometre sonra termal yönü neresi oluyor bilmiyorum da oraya doğru dönecekmişiz. Artık şu şey kısımlara gelelim ya. Şu Birazcık güzel böyle yollara gelelim yani. Gelmişken yürüyen köşkü görsek mi bir ya? Harbiden görelim ya. Gel bir yürüyen köşke doğru gidelim. Bir görelim yürüyen köşkü. Ondan sonra devam edelim. Yürüyen köşkü merak ediyordum. Bir göreyim ya. Düz mü gidiyoruz? Anlamadım ki. Tam yürüyen köşkü görüp döneceğim ya. <laughs> Yemin ediyorum döneceğim hadi. Navigasyon çıldırdı şu an gerçekten. Ha, burası yol değil. Anladım. Navigasyon çıldırmasının sebebi buymuş. Bir tek çünkü dön amına kodum artık demiden demedi yani. Bir onu söylemedi. Çocuk. Gözleri buradan gidiyoruz herhalde. Ya şu an kulağımda şey var. O köprünün e, şelalenin şeyi var. Konumu açık. Ben yürüyen köşkü görmeye gitmeye çalışıyorum. Buradandır herhalde ya. Abla ya şey soracağım. Yürüyen köşk ne tarafta? Ne tarafta? Yürüyen köşk.
Yürüyen köşk. Vallahi ben de buranın yabancı.
Yabancı mısın? <laughs> Tamamdır. Tamam. Lan bu sorun Yalova'da tek <laughs> yabancıya sorduk ama. Vallahi. Direkt yürüyen köşk tamam. Başka bir yere gidiyordum. Görünce
Yazabilirim. Yani eline yedi sekiz dakika yürüsen güvenlik polis yaşarım oradan hemen solundan bir yer köşke gidiyor.
tamam. Tamamdır. Eyvallah. Tamamdır.
Motorla girme ama oraya.
<laughs> Tamamdır.
Çevirin. Aferin.
İyi günler. Bir şey söyleyeyim, yürüyen köşke acaba dönüşte gidelim yürüyen köşke ya. Biz yürüyen köşke dönüşte gidelim. En azından şu an gideceğimiz yola bir gidelim, bırakmayalım. Biz aynen direkt ilk önce oraya gidelim. Ondan sonra konumumuza gidelim. Atatürk Köşk'ten buradan <laughs> daha yakınmış. Senin geçmişini sikeyim ben, tamam mı? Amına kodumun çocuğu ya. Bir şey söyleyeyim mi? Ee, benim şuraya bir tane telefon tutucu takmam şart ya. Onu anladım yani şu an. Şeyi anladım, Yalovalılar da bir garip araba kullanıyor amına koyayım. Hani İzmit'ten farkı yok ama. Çoban amına koduğum çobanı. Gidiyoruz bakalım, bilmediğimiz bir yer. Ne yapacağız? Dümdüz devam edeceğiz. on sekiz kilometrelik bir mesafemiz kaldı. İyi, çok bir şey değil yani. Arkadan tatlı müziğim de diyor. Yani şu an aslında bir yere yetişmeye değil, bir yer görmeye gidiyorum yani. Öyle diyelim. O yüzden keyif alıyorum. Aman sele sertmiş, motor racingmiş, bel ağrıtırmış, el bükermiş, sırt yakarmış. Hiç şu an çok da umurumda değil yani. Keyif alıyorum çünkü. Keyif aldığım şey yapmayı da seviyorum. Hani korunun aklındım, dağlarda açan çiçektim, vazgeçilmezdim. Hadi be. Şu ışık beni daha çok yordu ha. Radar mı? Burada radarın ne alakası var ya? Saçma geldi. Harbiden radar var lan. Çok enteresan. Dümdüz devam ediyoruz. Yalova'yı da bitirdik şu an. iki kilometre daha düz devam edeceğiz o zaman. Çınarcık Armutlu.
Çok güzel bir yol değil mi ya? Yani şey anladım şu an şu yolculuk esnasında mesela intercom'la kulaklık arasındaki farkı anladım. Ama intercom kulak acıtmıyor ya. <laughs> Kulaklık acıtıyor ama <laughs> bir süre sonra. Yalnız çok güzel evler yapmışlar ha. Oh. Tiny House Boutique Hotel. Vites üçe geçti, ikiye geri mi düştü? Ben onu anlamadım. Kadıköy'e geldik be. Yalova'ya diye çıktık. Ama şu yol çok güzelmiş ya. Ah, gübre kokusuna bak. Oh. Acun gibi olmadın mı? Oh. <laughs> Gözleri yukarı bakıyor ya. Hendek Ateşi. Nereye bakıyorum? Ha. Ya şu an böyle konuşmak da istemiyorum biliyor musun? Sadece böyle şeyi dinlemek istiyorum. Müzik, yol ve motorun sesi. Çok güzel yol ya. Ya böyle şey burası. Bu, bu yol performans sürüşü yapma yolu değil. Hani arabalar dolu ama ee, yani gitmek için gayet güzel yani. Ha, sürmek için çok güzel. Sadece şey çok kalabalık. Ha şuraya dön. Ananı sikeyim, yolun güzelliğine bak, dur. Kameramız kayıtta, tamam. Niye kapandı? Ayaklık. Abi yolun güzelliğine bak şimdi ya. Çok güzel yol şu an ya. İşte buralarda çok priket, priket mi diyorlar? Ne diyorlardı bunlar? Buralarda çok düşüyor millet. Bunlar biraz böyle geniş girmek her zaman için daha mantıklı. Çünkü arabayı çeviremeyen olur. Şey yapan olur. Çok güzel yoldu ya. Oğlum tam şu an köy içine geldik ha. Döneceğim mi daha gelemedim ki. Harbiden düşer millet buralarda. Gerçekten yol çok bozuk. Bazen T C S de çok zorluyor biliyor musun? Ya orada sekse gitse sıkıntı yok ama gazı kesiyor ya. Bazen sıkıntı yaratıyor yani. Yok. Burada kask, vizör açılmazmış. Yüzüme böcek geldi ama. Anam ne kadar güzelsin. Ve sen terk mi edildin? Allah'ım. Çok güzeldi lan. Nereye doğru gideceğim ben? Yukarı döneceğim herhalde. Neyse yukarı doğru bir gidelim bakalım. Hiçbir sikimde yazmıyor ki. Neyse düz devam ediyoruz herhalde. Buraların papucu niye dama atıldı acaba ya? Her yer kapanmış anasını satayım. Baksana şuraya, çok güzel bir yer. Ama terk edilmiş resmen ya. İnşallah ben yanlış görüyorumdur yani. Kimse yok yani. Yani terk edilmemiş bile olsa kimse yok yani. Varmış yine birkaç kişi. Oğlum çok güzel yollar ya. Arapça yazmış amına koydum, Türkçesi gözükmüyor. Orospu çocuğuna bak ya. Ama burada gelirseniz arkadaşlar dikkat edin, yollar çok kötü ya. Çok berbat yani. Baksana her taraf çukur anasını satayım. Çok güzel ya yol. Ama yol bok gibi amına koyayım. Çok kötü. Çok dikkat edin ha. Oh. Şöyle otursam nasıl? <laughs> Olmuyor. Ben de diyorum ya otuz kilometre yol nasıl olacak diyorum acaba şey. Bir saat sürüyor. Ama şu güzelliğe bakın gerçekten. Şu güzelliğe baksana ya. Harika. Çok güzel. Abi çok güzel ama ya. Gerçekten çok güzel ya. Benim e, galiba bir bir enduro motora ihtiyacım var ya. Ya bununla da gidebiliyorum her tarafa ama onunla tabii daha bayır daha çok gidebilirim diye düşünüyorum ya. Ya ve şu yollarda gerçekten şey, bir çukura girsem mesela bununla amortisör hareket aralığı çok dar olduğu için yani çok kolay belki kurtaramam yani. Tam bir doğa harikası ya gerçekten bir doğa harikası yani. Ya insan şu işi yapınca gerçekten hani gidiyorsun geliyorsun motor kullanıyorsun, böyle görmediğin farklı güzel yerleri görüyorsun ya. Yemin ederim insan gençleşir yani. Bu arada sürekli bak T C S aktif sürekli çalışıyor yani. Yol çok kötü. Aslında bak bir enduro tarzı motorun olsa o içeride bir yol vardı. Patika gibi. Oradan gidersin çok çok daha güzel olur. Zevk alırsın. Virajda debriyaj, debriyaj basılmaz deyip benim basmam da bir enteresan oldu.
Çok kötü yollar ya. Hani bir racing şeyi değil yani. Yolu değil yani. Gerçekten bir racing yolu değil yani. Ama keyifli arkadaş. Baksana ya. Şimdi kamerada muhtemelen görüntü sabitleme olduğu için bunlar çok fark edilmeyecek de. Ha, hiç fark edilmeyecek hatta. Amına kodumun çocuğuna bak. Gelişe bak az. Babasının yolu orospu çocuğun. Siz nereye yürüyorsunuz böyle? Ananı sikim. O neydi lan öyle? Amına kodum çantasını düzelteceğim diye aş... Motorun anasını sikiyorduk amına koyayım ya. İşte yolda dikkatinizin dağılmaması lazım ya gerçekten. İnşallah bir şey olmamıştır yani.
Ya şu an öyle bir güzel görsel var ki burada. Biraz daha yaklaşalım bakalım. Ha, bu kadar güzel olacağını hani ciddi anlamda tahmin etmiyordum ya. Teşekkürler. Kuşlar. Aa, gerçekten çok güzel. Gerçekten çok başarılı. Hani gerçekten gelip hani görülebilir ya. Gerçekten çok güzel. Bir tık daha yaklaşalım ya. Ama gerçekten hep Arap. Ne olduğu belli değil. Tiplere bak aman koyayım. Tiplere. Böyle akıp devam ediyor zaten. Bir gidelim şurada bir kahvemizi içelim. Zaten bu öyle bir yer ki burası. Ne telefon var çekiyor, ne internet çekiyor. Hiçbir şey yok yani.